Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, yıllık 200 ton ile kuru fasulye üretiminde Türkiye'de ikinci sırada olan Konya'da coğrafi işaretli Akçabelen şeker fasulyesi üretimine ve ihracatına katkı sağlamak için bakliyat paketleme makinesi desteğinde bulunduklarını açıkladı. Altay, kırsaldaki vatandaşların yaşadıkları bölgede gelirlerini artırmanın öncelik verdikleri konuların başında geldiğini ifade etti. Başkan Altay, bu doğrultuda tarımsal faaliyetlerle ilgili desteklerinin ve sulama yatırımlarının artarak devam ettiğini vurguladı. Konya'nın kuru fasulye üretiminde yıllık 200 tonluk üretimiyle Türkiye'de ikinci sırada bulunduğunu hatırlatan Başkan Altay, Konya'mızda coğrafi işaret almış ürünlerden olan Akçabelen, çetme, şeker fasulyesi üretimine ve ihracatına katkı sağlamak için Akçabelen mahallemize bakliyat paketleme makinesi desteğinde bulunduk. Makine, bakliyat ürünlerinin paketlenmesi, kalite kaybına uğramaması ve dış etkilerden korunarak tüketiciye ulaşması bakımından çiftçimize büyük katkı sağlıyor. Bölgemizde üretilen şeker fasulyesi, lezzeti ve üretim alanıyla dünya markası olma yolunda hızla ilerliyor. Biz de buna katkı sağlamak adına ne gerekiyorsa yapıyoruz, hayırlı olsun diye konuştu. Akçabelen Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Metin Ünüvar da çiftçiye verdiği destek dolayısıyla Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'a teşekkür etti. Ünüvar, tesisimizi kurmuştuk ama paketlememiz eksikti. Paketleme makinesini de Büyükşehir Belediye'miz verdi. Allah devletimize zeval vermesin. Burada eskiden kalma, atadan kalma tohumu gün yüzüne çıkarıp, şimdi Türkiye'de ve yurt dışında tanınır hale getirdik dedi.
Devletimizin katkısıyla yaptık yani bize destek verdiler. Biz de önce olduk. Burada eskiden kalma, atadan kalma tohumu gün yüzüne çıkarıp şimdi Türkiye'de ve yurt dışında tanınır hale geldik. Bu da devletimizin bize verdiği katkılardan dolayı. Zaten biz tesisimizi kurduk ama bir paketlememiz eksikti. Paketleme makinesini de Konya Büyükşehir Belediye'miz verdi. Bunun için Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Bey'e teşekkür ediyorum.